Sevgili misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhaba diyorum. üç artı bir ayrı mutfak modülü gibi tasarlanmış ebeveyn banyolu muhteşem bir aplikasyonda yer alan on bir adet villanın oluşturduğu havuzlu site içerisinde müstakil bir villa görmeye geldim. Sağımda ve solumda gördüğünüz gibi bahçe alanlarımız bulunmakta. Buyurun içeriye doğru geçelim. Bu arada evimizin dış yapısı olarak da ısı ve ses yalıtım, aynı zamanda jotun boya bulunmakta. Evet sevgili misafirler, villamızdan içeri giriyoruz. Geniş bir hol bizi karşılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi sağ tarafında merdiven altında depolama alanı yapabileceğimiz bir alan var. Portmanto yapabileceğimiz bir alan mevcut. Hemen sağ tarafında mutfak ve salon alanım var. Burayı göstermek istiyorum. Sen o köşeye geç Oğuzhan'cığım. Hemen bu tarafta salonun büyüklüğünü size gösteriyorum. Oldukça geniş dikdörtgen bir şekilde ilerliyor. Hemen sağ tarafında ise mutfak var. Salona dilediğiniz gibi koltuk takımları ayarlayabilirsiniz. Burada mutfak olayımız var. Buradan bahsetmek istiyorum. Buzdolabı üçlü setimiz ve bulaşık makinesi koyabileceğimiz alanlar bütün villalarımızda var. Bu villamızda ek üçlü setimiz hediye olarak burada tasarlanmış. Paslanmaz çelik lavabo alanımız var ve aynı zamanda mermer granit karışım plastik yanmaz çok güzel bir dokusu olan bir e, mutfak taşımız var ve e, ince işçilikle de güzel de bir resim çizilmiş için. Mutfağımızdan baktığımızda önümüzde büyük bir bahçe alanı var. Aynı zamanda P V C'lerimizde sineklik ve panjurlar var. Yani siz burada iş yaparken direkt sinekliğinizi açıyorsunuz. Burada hem mu-, muhteşem bir doğa kokusu var, burada onu içinize çekiyorsunuz. Hem de ferah ferah burada, e, kendinize güzel yemekler hazırlıyorsunuz. Burada güzel bir yemek masası koyabilirsiniz. Dilerseniz de buraya. Hemen burada bizim bir veranda alanımız var. Onu göstermek istiyorum Oğuzhan'cığım. Yani siz burayı kapatabilirsiniz. Cam balkonda kış bahçesi yapabilirsiniz. Dilerseniz de açık bahçe takımı atıp burada güzel güzel çimlerin arasında eğlenebilirsiniz. Hemen sol tarafında yine bahçe alanı var. Onu da göstermek istiyorum. Zeytin ağaçlarının oluşturduğu bir bahçe. Çimler çok güzel görünüyor. Gerçekten bahçe çok hoş. Devam edelim. İçeriye giriyoruz. Buradan banyo alanımız var. Onu göstermek istiyorum. Bu arada dış aplik ışıklandırması yapılmış içe. Yani dış ışıklar kullanılmış. O yüzden bayağı güçlü. Evet, banyomuzdan içeriye girdik. Sevgili misafirler, sol tarafta güzel bir el yıkama lavabomuz, güzel bir tasarımlı bir aynamız var aslında. İki çekmecemiz, üç rafımız var. Hemen bu tarafta gömme rezervuarı, Wils'in zengin duş başlıklı Hilton Grup banyomuzda bize eşlik ediyor. Güzel parçacıklı bir seramik kullanılmış. Yani giriş katımızda olur bir not alıyor bizden. Bu arada çelik kapıyı da göstermeni istiyorum. Güzel de bir çelik kapımız var.
Buradan ikinci kata geçiyoruz. Evet sevgili misafirler, ikinci kattayız. Sol tarafta çok güzel bir dekorlanmalarımız var. Onu da söyleyeyim. Ara holümüzde de dört tane P V C güzel bir şekilde aydınlatıyor. Burada dedik ebeveyn yatak odasından başlamak istiyorum. Burası bizim güney ve doğu cephesiydi, en baştan söyledim. Güzel bir boyda dört adet P V C'miz var. Buraya çift kişilik yatağımızı alıyoruz. Oğuzhan'cığım sen bu tarafa gel. Buraya da gömme gardırop alanı tasarladık. Şöyle iki kolun arasında rahatlıkla çok güzel bir gardırop alanı yapılabilir. Burada ebeveyn banyomuz var. Onu göstereyim. El yıkama lavabomuz var. Klasik bir şekilde yapılmış. Burada gömme rezervuar W C. Burada ise Hilton Grup banyo alanımız var. Tek kişinin sığabileceği, banyo yapabileceği zengin duş başlık banyo. Ebeveyn banyosu için yeterli. Devam edelim. Direkt karşıda bir yine banyo alanımız var. Burayı da göstermek istiyorum. Çok hoş bir el yıkama lavabomuz var. Şöyle gördüğün gibi çekmeceli depolama alanı. Hemen burada güzel bir ayna alanımız mevcut. Gömme rezervuar W C'miz yine burada var. Hilton Grup banyomuz, zengin duş başlığı, kapının arkasında çamaşır makinesi vesaire koyabileceğiniz alan var. Burası da yine bir misafir odamız. Buraya dilerseniz bu tarafa çift kişilik yatağınızı atıyorsunuz. Gardırop yapabileceğiniz hem o taraf hem bu taraf seçeneği var. üç P V C'li bir aydınlatmamız var. Yine burada otomatik panjur. Devam edelim. Evimizde çok güzel ince işçilik kullanmış. Onu da söyleyeyim. Yine burada balkonlu bir misafir odamız var. Buraya çift kişilik yatağımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafın akabininde buraya gardırop alanı yapabilirsiniz. T V çıkışları buraya tasarlanmış. Burada da yine iki tane P V C'miz var. Buradan P V C'mizi açtık ve balkon alanına geçiyoruz. Evet Oğuzhan'cığım, çevremizi çekebilirsin. Sağda ve solda zaten demiştim en başta iki tane bloğumuz oluşturmaktadır sitemizi. Ayrı ayrı bir şekilde tasarlanmış. Yeşillikler içerisinde hemen zaten ön tarafımızda peyzajı bitiyor. Çevremizde komple müstakil villaları oluşturuyor. Sevgili misafirler, kapanışı havuzun başında yapmak istiyorum. Evet sevgili misafirler, üç artı bir çok geniş salon mutfak alanı olan ebeveyn banyolu, otomatik panjurlu, modüler mutfağa sahip güzel bir villa tanıdık. İki bloktan oluşuyor. Bir havuzumuz var. on bir adet villamızdan oluşmaktadır. Efeler Mahallesi'nin en gözde bölgesi Koca Mustafa Paşa Caddesi'nin hemen altında yer alan müstakil villaların olduğu bir bölgede müstakil bir villa tanıdık. Bu muhteşem villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam. Gayrimenkul ve portföy uzmanı. sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz kırk iki yirmi dokuz yetmiş dokuz nolu hattımızdan bize ve bütün portföylerimize ulaşabilirsiniz. At Info Dutch Company. Bütün sosyal medya alanlarımızda bütün portföylerimize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, esenlikle kalın. Görüşmek üzere.